Şimdi bu aort anevrizması olan hastaları nasıl tedavi ediyoruz? Aort anevrizmasının tedavisi cerrahi. Cerrahi dışında bir çözümümüz yok. Özellikle bu kalpten çıkan bölümünde, yani asenden aort dediğimiz kalpten çıkan aort bölümünde bir genişleme varsa bunun tedavisi sadece cerrahi. Cerrahide yaptığımız şey ne? Genişlemiş damarı tamamen dolaşım dışı bırakıyoruz ve onun yerine bir sentetik damar dikiyoruz. Kimi zaman bu aort kapakla da ilişkili oluyor. Çünkü aort kapağı kalple aort damarı arasında olan bir kapak ve anevrizma dediğimiz aort damarının genişlemesi olduğu zaman o kapakta da kaçak oluyor. Biz bütün bu ameliyatları kapalı bir cerrahiyle yapıyoruz. Kapalı cerrahide yaptığımız ne? Kapalı cerrahide yaptığımız şu: göğüs kemiğini boydan boya açmadan aort anevrizmasını açık bir ameliyatta birebir ne yapıyorsak bunu göğüs kemiğinin üst bir bölü üçünü açarak, yani beş santimlik bir kesiyle değiştirmemiz, gerektiğinde burada aort kapağı da müdahale etmemiz, hatta